Evet arkadaşlar, bugün sizlere şöyle bir şey söylemek istedim. Ben arkadaşlar <clears throat> bir oyun yapıyorum arkadaşlar. İsmi Rain diye bir oyun arkadaşlar. Bu oyun yani şöyle bir oyun olacak. Doğada gezeceksin. Şimdi şöyle etrafa gezeceksin. Şunları yapacaksın, bunları yapacaksın. Bugün ise sizlere bu Rain oyununun daha oyun çıkmadan, hatta oyunun sadece zerresi yapıldı arkadaşlar. Size oyunumu bildirmek için böyle şey yaptım arkadaşlar. Bir video çektim. Bir video hazırladım. Burada nasıl yaptığımı da göstereceğim. Bazı taktikleri de göstereceğim arkadaşlar. O zaman fazla uzatmadan başlayalım. Abone ol, like at. Lütfen. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi siz beni böyle değil, kamerama bakıyorsanız şu an böyle görmeyeceksiniz. Böyle göreceksiniz arkadaşlar. Beni hep böyle böyle böyle, bazen böyle bile görebilirsiniz arkadaşlar. Bunun sebebi arkadaşlar, bilgisayarım aşağıda, kamera yukarıda arkadaşlar. Yani ben kameradan kayıt alıyorum. Bilgisayardan alıyorum. Sonra ilk kaydı birleştiriyorum arkadaşlar. Öyle videoyu size sunuyorum. Artık yeni taktiğimiz bu. Önceden böyle bir şey yapmıyordum. Şimdi öyle bir şey yapıyorum. Arkadaşlar. Şimdi o zaman başlıyoruz. Projelerim gel buraya. 91 öge. <laughs> Ya baksanıza be. Bak işaretlediğim yere bakın. Bakın. 91 öge. Oo, bu şaka dostum. 91 öge. 91 öge. 91. <laughs> Oğlum 91 ne alaka lan? Bunun fotoğrafını alayım mı? Şöyle alayım dur. Alayım lan bunun fotoğrafını harbiden. Arkadaşlar alayım bunun fotoğrafını. <laughs> 91 tane oyunum var. Yani hepsi benim oyunum değil tabii ki. Bazıları düz proje. Bazıları bana ait değil. Sadece esinlenmek için aldığım bazı projeler. Şöyle hemen burayı işaretlemeliyim. Çok önemli. 91 öge. Abi 91 öge. Harbi 91 tane var arkadaşlar. Böyle değil ya. Şunu alalım. Şuraya. Şuraya işaret koyalım. Ok alalım. Buradan tutup oraya götürelim. <laughs> Çok güzel oldu. Hatıra kalsın arkadaşlar. Projeler 91 öge. Evet, benim de böyle çılgın bir insan olduğumu anlamış oldunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi 91 ögelik proje klasörümde. Bu gördüğünüz gibi bunların içinde 91 öge var yani. Say say bitmez. Şimdi projemi bul. Geldi bul. Aha buldum. <laughs> Benim klasörüm olduğu için çok kendi kanım gibi biliyorum yani bunu. Şimdi oyunumuzun ismi Rain. Yağmur, yağışlar falan falan. Rain Prototip 1.0. Rain Prototip 1'de prototip 0'da vardı. O çok kötü. Şu an oyun daha prototip 1. Daha birinci prototip. Çıkmamış yani daha oyun. Yok yani. Prototip 1. Rain 0 gibi düşünün arkadaşlar. Oyunu tasarlarken ekran bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir yerde geçecek. Sadece böyle bir yerde geçmeyecek oyun. Yani kendiniz yerleri seçebileceksiniz. Mesela isterseniz şurayı seçin de burayı asla seçmeyin arkadaşlar. Şimdi seçme şeyini de göstereceğim. Asla seçmeyin arkadaşlar. Problemli çünkü. Daha yeni yaptım. Bug'lar ya anne. Oğlum öyle taşan bug'lar var ki şu an. Anlat anlat bitmez. Bir, bizim şöyle kolumuz ekrana çarpılıyor. Seslerin hiçbiri yok. Ne girme sesi ne şu ses bu ses yok. Kapıdan girme sistemi bozuk ve başka hiçbir şey yok. Ortam bomboş. Bir tane ev var. Bir de dağlar. Bu kadar. Boş. Boş. Bu yüzden arkadaşlar şey yaptım ben de. Böyle bir şey yaptım. Play. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıda prototip yazıyor da şimdi şunu bir gizleyelim. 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 Şuna basınca mı gizleniyordu? Tamam şimdi deneme böyle bir şey. Şurada dursun daha iyi. Tamam arkadaşlar prototip 1.0'dayız. Map 1, Map 2, Map 3, Map 4, Map final var. Şimdi bunların hiçbiri çalışmıyor. Exit menüye geri dönüyor. Yani belki buradan kredilere bakmak istersiniz. Geri dönersiniz falan. Arkadaşlar şuraya da ses koymayı planlıyorum ana menüye. Play diyelim. Şimdi birinci harita, ikinci haritaya asla girmiyoruz. Bire giriyoruz. Ve map finalin de kilidi asla açılmayacak arkadaşlar. O bir hile var, onu yapınca. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada suya girince bak duy. Duy. Duyamazsın ki, sesini açmam gerekiyor şimdi. Bunun sesini açmam gerekiyor. Volüm. Daha ses full. Kısalım o zaman. Ya belki de full değildir. Bakalım bir. Şaka. Benim sesim çıksın diye yapıyorum ben bunu. Bas bas bağırmaya gerek kalmasın diye. Hadi 31 olsun ses. 30 yapmaya üşendim. Evet. Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi böyle bir arazimiz var. Dolaş, gez. Bu kadar. Zaten yapması kolay olduğu için dolaş gez mekaniğini şey yaptım ben. Arkadaşlar kullandım. Mesela zıplayınca nedense dünyayı turluyoruz. Ona da bir çözüm bulacağız. Bulacağız abi, bulacağız. Prototip, prototip. Eleştirmeyin lütfen. Prototip eleştirmeyin. Yaparız, yaparlar, yaparız. Yaparım, yaparız, <laughs> yaparlar diyor. Bu da benim sözüm olsun Yakup Hocam. Yaparız, yaparız, yaparlar, yaparım.
Tüm kişileri çekiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi amacımız mekanik testi de şimdi bu oyun değil. Shine diye bir oyun yapacağım. O mekanik testi amacı. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 91 öge var ya arkadaşlar, 91. Aa, onlardan biri Shine işte arkadaşlar. Şimdi o da arkadaşlar bir oyuna bir şey ekleyince bozuluyor. Onu ilk Shine'e ekleyeceğim. Bozulmazsa Shine'da kalacak. Geliştireceğim. Ve diğer oyunları da ekleyeceğim ama bozulursa Shine hemen geri düzelteceğim. Onu kaldıracağım Shine'dan. Güzel olacak. Evet, gördüğünüz gibi şu an sudayız. Su sesi geliyor mesela suya girince. Şöyle de yapalım. Şimdi daha az ses olur da bir şey olur diye. Şunu kapatalım bu arada, şey olmasın. Almasın, tüm RAM'i kapıyor da Google. Oğlum volüm 100. Şeyin volümü 100 değil ama. Rainmate'den direkt çıkış abi. Karıştır. Ya çıksın yine ses de. Benim sesim de çıksın istiyorum. Suya girince su sesleri de geliyor işte. Anlayın. Amacımız arkadaşlar burada gezip rahatlamak. Peki ya başka amacımız yok mu abi? Niye gezip rahatlayacağız bu kadar mı? Hayır var. Arkadaşlar şimdi bak burada bir çekiç var. Burası birazcık tüyo vereceğim size. İpucu vereceğim. Şimdi ben bu çekici tutarken elim yok. Sen buna gerçek mi diyorsun? Elim yok. Gerçek mi diyor? Doğada gerçek mi oluyor yani? Elim yoksa doğada gerçek olmuş olmuyor. Yani. Şimdi tüyo moduna geçtim arkadaşlar. İpucuları vereceğim. Bura gerçek mi mi mi? Gerçek, gerçeklik algısı. Bir şeyler bir şeyler. Şimdi bu çekici bir kutu buluyoruz. Kutu dedim lan. Neyse boş ver. Kutuya bir şeyler bir şeyler. Kutuya çekiç bir şeyler. Sonra çıkan bir şeyler, errorlar, bir şeyler, error çıkıyor. Sen buna gerçek mi diyorsun? Yani doğadasın, error çıkıyor karşına. Gerçek hayatta olduğuna inanmazsın bence. Kutular, ben niye buraya gidiyorum? Tamam, bu da ipucu oldu. Kutular kutular, çekiçle bir şeyler bir şeyler. Sonra bir yerin kilidi açılıyor. Vay, kilidi açılmak gerçekte var mı? Sonra oraya yürümek yürümek bir şeyler bir şeyler. Bıdı bıdı. Çekiç vurmak bir şeyler bir şeyler, tıklamak düzelmek her şey bir şeyler. Bura gerçek mi o bir şeyler bir şeyler. Final map'te uyanıyoruz biz. Aa, uyanıyoruz bir şeyler bir şeyler. Bir şeyler bir şeyler. Evet, yeterli ipucu verdim. Şimdi gizli saklı kalsın diye bir şey ekledim ama söylüyorum.
Evet, benim bir debug menüm var. Bu menüyü nasıl açacağı kimse bilmiyor arkadaşlar. Menüyü nasıl açacağınızı bilmediğiniz için en azından onu siz bulana kadar. Arkadaşlar buradaki menü var ya, ekranıma bakın, kamerama bakmayın. Buradaki menü var ya arkadaşlar. Bu menüyü nasıl açacağımı yorumlara yazın. Bakalım ne yazınca açılıyor, ne olunca açılıyor. Onu da göstereyim. Şimdi freecam var. Etrafta uçup gezebiliyorum bu şekilde. Hatta ben nerede açmıştım menüyü arkadaşlar? Hatırlayanınız var mı? Aha, burada açmışım menüyü. Ben buradayım. Çekicim elimde. Bakın çekiç. <laughs> Evet, elimde kesinlikle. Neyse. Bu adamla çekicinin ortasında kamera var bu arada. Kamera görünmüyor. Şey kamerası yani, oyun yaparken yürüdüğümüz şeyi göstermeye kamerası. Birinci şahıs kamerası. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tekrar aynı şeyi yazalım. Burada Toggle Hammer var. Bunu da arkadaşlar nerede olursanız olsun çekiciyi yerine koyabiliyorsunuz. Şu anda yerine koydum diye düşünüyorum. Bakalım elimizde çekiç var mı? Evet, yok şu an elimde çekiç. Dostum, çekicimi kim aldı? Hemen onu bana geri vermelisiniz. Dostum, çekicim ha. Siz aptal çocuklar yine çekicimi çaldınız. Komşu taklidi. Evet, çekici yerine yeniden aldım arkadaşlar. Bakın aha ben oradayım. Çekicimi de görüyorsunuz. Burada şey yapalım. Toggle Hammer'a basacağım. Bak çekiç gidecek elimden. Gitti. Geldi gitti. Peki gidiyor. Nereye gidiyor? Masaya geri gidiyor arkadaşlar. Öyle yaptım. Restart game. Tüm oyun yeniden başlıyor. Map menü. Harita seçme menüsüne gidiyor. Menü ana menüye dönüyor direkt. Remove map. <laughs> Haritayı siliyor. Evet, her şey gitti şu anda. Şurada bir şey görünüyor. O ne acaba? Acaba bir şeylerin niyesi. Bu şekilde arkadaşlar. Su kaldı bir tek. Bir de haritaya dahil olmayan ağaçlar var. Ek konulma ağaçlar. O kaldı. Şimdi çekici de sileyim abi. Masada da çekiç yok şu an. Masayı silmeyi sonra ekleyeceğim. Prototip 2'de masayı silmeyi ekleyeceğim de şu an. Çekici sildim bakın. Çekiç hiçbir yerde yok yani, tıkladıkça gelmiyor. Ama bir dakika lan. Toggle Hammer yapsam. Bir dakika, Toggle Hammer yapsam elime çekiç gelir mi? Gelmiyor. Yok. Remove House. Evi silebiliyorum. Bakın sadece masa görünüyor. Suyu da sildim bak kenardaki. Grafikleri de sildim. Gizem var. Gizem. MS gizem işte. MS'yi de silebiliyorum. Bunları silince yeniden başlat tuşuna basarak oyunu yeniden başlatıyorsunuz. Arkadaşlar eğer oyunu aşırı kasıyorsa size şöyle bir şey söyleyebilirim. O kasmasın bir zahmet. Ama neyse. Oyununuz felaket derecede kasıyorsa arkadaşlar. Buradan Remove Sun. Güneşi sil tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Grafiklerin hepsi siliniyor arkadaşlar. Suyu sildim yanlışlıkla. Yok, su duruyor.
Bakın arkadaşlar, artık oyununuz kasmayacaktır. Güneş yok şu anda. Yani sarılık gökyüzü rengi. Güneş rengi değil. Ondan buralar hala sarı. Dinamik aydınlatma olduğu için de karanlık kalıyor etrafta. Ama şuradaki parlama, çiçek açma efekti hala duruyor arkadaşlar. Bakın böyle oyununuz kasmayacaktır ama anlayamazsınız bir şey. Yani bence kassa bile oynayın. Çünkü yüksek grafik gerektiren bir şey değil. Akıllı tahtalar bile kaldırıyor. Okulunuzdaki o rezalet tahtalar da kaldırıyor arkadaşlar. Neden o kadar rezalet tahtalar bilmiyorum ama A çekiç geri gelmiş. Pardon, oyunu yeniden başlat tuşuna bastığım için oldu. <laughs> Kusura bakmayın. Çekiç nasıl geliyor acaba? İlginç. Evet. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için beni. O dostum, video 12 dakika olmuş. Hızlıca bir şey daha göstereyim size. Projelerime geri dönmem gerek. Beklemek, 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 beklemek. Ama videolarımı max 15 dakika çekmeye karar verdim arkadaşlar. Böyle 15 dakikadan fazla çekmemeye düşünüyorum. Bir ara çünkü bir saat çekmişim. Haberim yok. <laughs> Main menü, spektör bir şeyler gizeminin olduğu yer. İpucu verelim mi ya ucundan? Yok ya da gerek yok ya. Evet arkadaşlar, bu şekilde oyun tasarlarken böyle bir ekrandayız. Buradan mesela sahne müziğini nasıl tasarladım? Map 1'e tıkladım. İmlecimi görüyorsanız. Ki görüyorsunuzdur muhtemelen. <gasps> Oy! Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Umarım şurayı görmemişsinizdir. Ah, ilk çizimden önce bir şey yap. Ses oynat, kuş sesi. Bunun gibi arkadaşlar. Yani ben kodlama yapmadım. Bunları yaptım. Yani ilk çizimden önce bir şey yap. Yani tuşa basılmadan, artık diğer davranışlar başlatılmadan önce bir davranış yap diye. Bu şekilde şuradaki şeyi de görün. İfşa oldu her şey. Neyse. Ucundan dedik. Neredeyse söyledik. Ama olsun. Ucundan dedik. Neredeyse söyledik. Bu da benim sözüm olsun. Yakup Kocaman'a aittir. Ucundan dedik, her şeyi söyledik. Neyse arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey yaptım. Bazı yerlerde açıklık var. Düşebilirsiniz aşağı. Ben de aşağıya kıvrak zekamla aşağıya bir tane şey koydum. Küp. Aha burada küp. Bu küpe dokunduğunuzda, hatta güneş silince, grafiği silince bir haritayı bir de grafiği silin arkadaşlar. Haritayı silince hani aşağı görünüyor ya. Grafiği de silince bura görünüyor. Burada sarılık görünüyor arkadaşlar. Yerler sarı görünüyor. Turuncu görünüyor daha doğrusu. O da şey işte arkadaşlar. Benim dediğim gibi düşerken düşme kodu. Buraya düşerken tüm oyun yeniden başlıyor buraya düşerseniz. Yani aslında şey yapabilirim. Tüm oyunun yeniden başlamasındansa sadece sizi buraya geri getiriyor. Çekiciniz falan kaybolmuyor. Evet arkadaşlar. Neyse ki MS gizemini, o menüdeki MS gizemini hala çözmemiş oldunuz. O zaman görüşmek dileğiyle sonraki videoda. Bay bay.